Evet öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? Deneyimler kısmındayız öğretmenlerim. Bunlar bizim fen deneyimlerimiz. Üç başlıkla inceliyoruz. Doğal, informal ve yapılandırılmış. Tabi diğer isimleri de var. Şimdi ben bunların size tanım olarak ne anlam ifade ettiğini söyleyeceğim. Daha sonra örneklerle iyice pekiştireceğiz. Şimdi doğal deneyim, diğer adıyla naturalistik, zaten biliyorsunuz naturalizm doğal demek. Naturalistik deneyim diye de geçer. Şimdi hocalarım şöyle şuraya bir yazalım. Doğal deneyimler. Öncelikle tanımı bir konuşalım. Doğal deneyimler dediğimiz şey, çocukların kendi kendilerine, kendi kendilerine kazandıkları deneyim. Tamam mı? Çocuk kendi isteğiyle, çevresiyle etkileşime geçer ve yine kendisi öğrenir. Peki buna bir örnek vermek gerekirse, çocuk, bak şöyle yapalım. Biraz yaklaşık konuşalım. Çocuk okulun bahçesine çıktı. Okulun bahçesine çıktı. Kurumuş bir, kurumuş bir yaprak gördü. Gitti, bu yaprağı aldı. Yaprağı tutup suyun içerisine koydu. Yaprak suyun içindeyken, yaprak suyun içindeyken meydana gelen, meydana gelen değişimleri inceledi. Şimdi buradaki bu örneğimiz bizim için bir doğal deneyimdir. Neden? Bak, çocuk kendi isteğiyle, çevresiyle etkileşime geçiyor ve yine kendisi öğreniyor. Şimdi çocuk okulun bahçesine çıktı ve kurumuş bir yaprak gördü. Tamam mı? Bak, gözlem yaptı, yaprak gördü. Daha sonra gidip yaprağı aldı. Yaprağı tuttu, suyun içerisine koydu. Şimdi çocuk okulun bahçesine çıkıyor. Bir istek var. Kendi isteği bu. Aslında bütünün de kendi isteği var da kendi isteği. Daha sonra kurumuş bir yaprak görüyor ve gidip yaprağı alıyor. Bu nedir? Çevre ile etkileşim. Bak yine kendi isteğiyle. Başka bir yönlendirme yok. Yaprağı tuttu, suyun içerisine koydu. Yine aynı şekilde çevre ile etkileşim. Daha sonra yaprak suyun içindeyken meydana gelen değişimleri inceledi. Ne olduğunu öğrendi. Değil mi? İnceledi, öğrendi. Yine kendi isteğiyle bak. Çocuğa hiçbir hiçbir yönlendirmenin olmadığı, bak yönlendirmenin olmadığı deneyime biz doğal deneyim diyoruz. Çocuk hiç kimse tarafından, bir öğretmen, bir akran tarafından olmadan, bak yönlendirmenin olmadığı, kendi başına yaptığı işlemlere, deneyimlere biz doğal deneyim, yani naturalistik deneyim diyoruz. Şimdi doğal deneyim bu. İnformal, diğer adıyla yarı yapılandırılmış deneyim. Plansız ve sonradan müdahale içeren deneyimlerdir. Çocuk kendi isteğiyle çevreyle etkileşime geçer ve yetişkin müdahalesiyle süreç devam eder. Şimdi doğal deneyimde bir yapılandırma yoktu. Doğal deneyimler neydi bu özelliğiyle? Yapılandırılmamıştı değil mi? Yapılandırılmamış. Yapılandırılmamıştır. Plansızdı değil mi? Doğal deneyimler plansızdı. Şimdi gelelim yarı yapılandırılmış informal deneyimlere. İnformal. Yarı yapılandırılmış deneyimler. Şimdi burada yine aynı örnek üzerinden gideceğiz ki daha anlaşılır olsun. Bak. Çocuk okulun bahçesine çıktı. Çocuk okulun bahçesine çıktı. Kurumuş bir yaprak gördü. Gitti, yaprağı aldı. Gitti, yaprağı aldı. Şimdi buraya kadar her şey yolunda mı? Yolunda. Bak ne dedik? Plansız ve sonradan müdahale içeren deneyimler. Çocuk kendi isteğiyle çevreyle etkileşime geçiyor ve yetişkin müdahalesiyle süreç devam ediyor. Şimdi çocuğun okul bahçesine çıkması, kurumuş bir yaprak görmesi, gidip yaprağı alması. Kendi isteğiyle, çevreyle etkileşim. Bak bunda da bir ne yok? Plan yok. Plansız bir şekilde. Şimdi bu süreçten sonra çocuk gidip yaprağı aldıktan sonra öğretmeni öğretmeni çocuğa şırınga getirdi. Şırınga getirdi. Şırıngayı yaprağa su dökmek için kullanmasını söyledi. Döktükten sonraki döktükten sonraki değişimleri incelediler. Şimdi bak çocuk okulun bahçesine çıktı. Kurumuş yaprak gördü. Gitti yaprağı aldı. Plansız, kendi isteğiyle çevresiyle etkileşime girdi. Daha sonra ne oldu? Bir yetişkin müdahalesi, bir Yönlendirme meydana geldi. Artık işin doğallığı kalmadı. Öğretmen çocuğa şırınga getiriyor. Bak artık yarı bir yapılandırma var. Nasıl bir yapılandırma? Yarı yapılandırma var. Çünkü bir noktaya kadar doğal, bir noktadan sonra yetişkin müdahalesi var. Sonra çocuk yaprağı su dökmek için kullanmasını söylüyor öğretmeni. Döktükten sonraki değişimler inceleniyor. Artık bu noktadan sonra başlangıçta sadece çocuk vardı. Süreç ilerledikçe çocuk artı yetişkin deneyimin başrolleri olduğu. Gördün mü? Doğal deneyimde bak sürecin başından sonuna kadar sadece hep çocuk var. Başka bir başrol yok. Yarı yapılandırılmış deneyimde sürecin başında sadece çocuk var. İlerleyen süreçlerde çocuk ve yetişkin başrolde oluyor. Şimdi gelelim yapılandırılmış, diğer adıyla formal deneyim. Yani formal eğitimi biliyorsunuz zaten. Formal dediğimiz şey planlı, plan, düzenli, programlı, yapılandırılmış anlamına gelmektedir. Yani belli bir müfredata bağlılık vardır aslında. Formal eğitimden biliyorsunuz. Yapılandırılmış formal deneyimlerde planlı ve kazanımlı deneyimlerdir. Bak müfredatı var, programlı. Yetişkin çocuk ile etkileşime geçer. Sonucunda çocuk çevre ile etkileşime geçer. Burada o zaman örneğimizi yine aynı örnek üzerinden bir yapılandıralım. Yapılandırılmış. Yani formal deneyim. Yapılandırılmış formal deneyim. İlk önce ne olacak? Yetişkin çocuk ile etkileşime gelecek. O zaman ilk başrol çocuk artı yetişkin. Değil mi? Çocuk artı yetişkin. Öğretmen, örneğimizi verelim. Öğretmen çocuğu bahçeye çıkarttı. Yaprak bulmasını söyledi. Yaprak bulmasını söyledi. Yaprağın kurumuş olmasını istedi. Daha sonra çocuk yaprağı getirdi. Çocuk yaprağı getirdi. Çocuk yaprağı getirdi. Öğretmen yaprağı suya koyabileceğini, suya koyabileceğini söyledi. Değişimleri beraber incelediler. Şimdi bak, örnek aynı. Hepsinde yaprağın bir gözlemi var, değil mi? Hepsinde bir gözlem var. Şimdi gelelim. Şöyle yapayım ben.
Şöyle şunları bir alayım şuradan da. Şimdiki. İlk başta yapılandırılmıştı bak, öğretmen çocuğu bahçeye çıkartıyor, yaprak bulmasını istiyor ve yaprağın kurumuş olmasını istiyor. Değil mi? Ne oldu? Öğretmenin isteğiyle. Çocuk yaprağı getiriyor ve yaprağı suya koymasını söylüyor. Yine öğretmenin isteği doğrultusunda bir çevre ile etkileşim var. Daha sonra ne oluyor? Değişimler beraber inceleniyor. Bütün süreçte çocuk ve yetişkin başrol. İşte buna da yapılandırılmış yani formal deneyim adını veriyoruz değerli öğretmenlerim. Bizim deneyim türlerimiz bu. Şu şekilde aklında kalsın. Doğal deneyim sürecin başından sonuna kadar başrol sadece çocuk. İnformal yarı yapılandırılmış deneyimde sürecin başında sadece çocuk, ilerleyen süreçlerde yetişkin artı çocuk. Formal yapılandırılmış deneylerde sürecin başından sonuna kadar yetişkin ve çocuk etkileşimi var değerli öğretmenlerim. Verdiğim örneğe bak, üçüne de uyguladık. Doğal, informal, yapılandırılmış, formal uyguladık. Bunları aklınızda tutarsanız bu örneklerle bütün soruları çok rahat bir şekilde çözeceksinizdir. Şimdi gelelim bakalım bilimsel süreç becerilerine. Şimdi bizim bilimsel süreç becerilerimiz var. Bunlar başlangıç, orta ve üst düzey. Buraya geçmeden önce şu e, uyarıları yapmak istiyorum. Zaten bir dahaki derse geçeceğim ancak burada bir girişini yapmak istiyorum. Bilimsel süreç becerileri dediğimiz zaman, bilimsel süreç becerileri dediğimiz zaman, şimdi biz bu becerilerde temel, orta, gelişmiş beceriler göreceğiz. Temel düzey beceriler göreceğiz. Temel, orta düzey göreceğiz ve gelişmiş, diğer adıyla ileri düzey beceriler göreceğiz. Şimdi öğretmenlerim iki bin on üç programımız vardı. Hatırlarsanız bir önceki uygulamada olan programımız. Artık ne var? iki bin yirmi dört ve Maarif program model model var. Şimdi buna öncelikle bilimsel süreç becerilerine geçiş yapmadan bir e, ön bilgi olması için söylüyorum size. Şunu da şöyle şuradan sileyim, şuraya yazalım. Bilimsel süreç becerileri diyelim. Bu tabloyu e, bilmeniz gerekiyor. Çünkü Ö S Y M hala iki bin on üç sor-, e, programından soru yöneltme ihtimali olan bir kurum. Şimdi iki bin on üç programında okul öncesi çocuklarına sadece temel düzey bilimsel süreç becerileri kazandırılıyordu. Orta ve gelişmiş ileri düzey kazandırılmıyordu. Hadi orta kısmen. Şöyle yapalım. Kısmen.
kazandırılıyordu. Artık iki bin yirmi dört maarif modelde temel düzey bilimsel süreç becerileri kazandırılıyor. Orta düzey bilimsel süreç becerileri kazandırılıyor. Gelişmiş ileri düzey bilimsel süreç becerileri kısmen kazandırılıyor. Bu farkı bilmenizi istiyorum. Yani biz iki bin yirmi dört maarif modele göre işleyeceğiz dersimizi. Bizim dersimizde önemli olan temel ve orta düzey okul öncesi çocuklarına kazandırılır. Kesinlikle kazandırılır. İleri düzey ise kısmen. Çok çok az belki. Belki hiç hatta kazandırılmaz. Bu tabloyu bilin öğretmenlerim. iki bin on üç ve iki bin yirmi dört maarif program arasındaki farklılıklar bunlar. Bunları şöyle bir giriş yapmış olalım öğretmenlerim. Bir dahaki derste e, bilimsel süreç becerilerini konuşacağız. Yine çok örneklerle konuşacağız. Uzun bir ders olacağı için ayrı bir videoda anlatmak istiyorum. Burada deneyimleri iyice özümsemeniz, örnekleri içselleştirmeniz için videoyu sonlandırıyorum. Bir dahaki dersimizde güzelce tekrarlarınızı yapıp gelin. Bilimsel süreç becerilerini konuşalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.